Herkese merhaba ve kanala tekrar hoş geldiniz. Ozan Akbaba hayranlarını ve medyayı şaşkına çeviren yürekten bir açıklamayla manşetlere çıktı. Oyuncu, Sinem isterse hemen evlenirim, dedi. Bu cesur açıklamanın ardında ne olduğunu merak ediyor musunuz? Takipte kalın, çünkü tüm detaylar burada. Devam etmeden önce abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Özel hayatını gözlerden uzak tutmasıyla bilinen oyuncu Ozan Akbaba, duygusal ve beklenmedik bir itirafla herkesi şaşırttı. Geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda, oyuncu Sinem Ünsal'a olan hayranlığını açıkça dile getirdi ve ikili arasında sadece arkadaşlıktan daha fazlası olabileceği yönündeki spekülasyonları körükledi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki İlyas rolüyle ünlenen Ozan, özel hayatındaki biri hakkında bu kadar açık konuşarak nadir bir adım attı. Sinem sıra dışı bir insan. Onun yanında olmak bana huzur veriyor. Eğer evet derse, hiç tereddüt etmeden onunla evlenirdim. Bu sözler sosyal medyayı hızla hareketlendirdi ve hayranlar iki yıldız arasında gerçek bir aşk olasılığından bahsetmeyi bırakamadı. Mucize Doktor'daki Nazlı rolüyle sevilen Sinem Ünsal, yalnızca yeteneğiyle değil, aynı zamanda zarafeti ve ayakları yere basan kişiliğiyle de uzun zamandır hayranlık uyandırıyor. Aşk hayatıyla manşetlere çıkan biri olmasa da, Akbaba ile olası bir bağın aniden gündeme gelmesi hayran topluluklarında büyük bir heyecan yarattı. Her ne kadar ikisi de romantik bir ilişkiyi doğrulamamış olsa da, bir süredir ikilinin ortak arkadaşları ve ortak sosyal çevreleri aracılığıyla yakınlaştığına dair söylentiler dolaşıyordu. Bir zamanlar sıradan bir arkadaşlık olarak görülen şey artık daha fazlası olabilir. Ve Ozan'ın yürekten yaptığı açıklama kesinlikle bu yöne işaret ediyor. Beklendiği gibi, hayranlar hemen tepki verdi. Sinozan gibi hashtagler sosyal medyayı doldurdu. Ve kullanıcılar potansiyel çift için heyecanlarını dile getirdi. Kimileri mükemmel bir çift olurlardı derken, kimileri Ozan'ın dürüstlüğünü övdü ve sözlerini günümüzün ünlü kültüründe canlandırıcı olarak nitelendirdi. Aynı zamanda bazı hayranlar dikkatli ve mahremiyete dikkat çekti ve eğer ilişki gerçekse spot ışıklarının parıltısından korunması gerektiğini öne sürdü.
Ozan'ın itirafı sadece duygusal değildi, aynı zamanda son derece kişiseldi. Hissettiklerimi saklamıyorum. Sinem'in gülümsemesi bir odayı aydınlatıyor. Onunla konuşmak bana huzur veriyor. Tanıdığım hiç kimseye benzemiyor, dedi. Bu samimi sözler kamuoyunun ilgisini daha da derinleştirdi ve hayranları bundan sonra ne olacağı konusunda merakta bıraktı. Sinem Ünsal henüz bir yanıt vermezken, tüm gözler şimdi onun üzerinde. Konuşacak mı? Bu yeni bir ünlü aşk hikayesinin başlangıcı olabilir mi? Yoksa Ozan sadece uzaktan dile getirilmemiş bir hayranlığımı ifade ediyor? Her iki durumda da hayranlar cevapları merakla bekliyor. Eğlence dünyasından bazı isimler, böylesine doğrudan ve içten bir açıklamanın ufukta daha ciddi bir şeyin, hatta yakı.